Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Ey kalbi sıkıntılarla boğulan mümin, bil ki Allah seni unutmamıştır. Her yaşadığın acı, her döktüğün gözyaşı onun ilmindedir. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin bu boşluk, belki de Rabbinin seni huzuruna çağrışıdır. Bazen insan her şeyin üstesinden gelebileceğini sanır. Ama unutmamalısın ki gerçek güç Allah'tan gelir. Allah kuluna kafi değil mi? Sıkıntılar seni ezmek için değil, ruhunu yüceltmek için vardır. Ne kadar ağır olursa olsun, bu dünya imtihanı geçicidir ve Allah sabredenlerle beraberdir. Kalbinin derinliklerinde Rabbine yöneldiğinde huzuru bulacaksın. İsyan etme, çünkü Allah seni unutmuş değildir. O seni sana rağmen seviyor. Dua et, çünkü duan Rabbin katında reddedilmez. Her zorluk bir yükselişin kapısıdır. Unutma ki Rabbin her şeyin üstündedir ve O karanlıklar içinde bile seni gören, bilen, duyandır. Sakın Allah'ın zalimlerin yaptıklarından habersiz olduğunu sanma. Çünkü O, korkudan gözlerin donup baka kalacağı bir güne kadar onlara süre veriyor. O gün onlar, başları yukarı kalkmış, korkudan gözleri donup kalmış ve kalpleri bomboş halde oraya buraya koşuşurlar. Bu yüzden insanları kendilerine azabın geleceği gün konusunda uyar. Allah'ın her kuluna verdiği bir hikmet vardır. Bu hikmeti keşfetmek, yaşamın anlamını bulmaktır. Her insanın Allah tarafından belirlenmiş bir yolu ve görevi vardır. Bu yolu takip etmek, insanın hayatına anlam ve değer katar. Allah'ın adaleti her zaman yerini bulur. Kötülük yapanlar sonunda yaptıklarının karşılığını görürler. Adaletin tecelli etmesi bazen zaman alabilir ama Allah'ın adaleti mutlaka gerçekleşir. Sabırla beklemek ve Allah'a güvenmek bu süreçte bize güç verir.
Kalbinizi temiz tutun ve iyi niyetli olun. Allah, kalbinde kötülük barındırmayan kullarını sever. İyi niyet, insanın hem Allah katında hem de insanlar arasında itibar kazanmasına vesile olur. Kalbinizi kötülüklerden arındırmak ve iyilikle doldurmak sizi Allah'a yaklaştırır. Gözlerinle değil, kalbinle bak ki Allah'ın hikmetini göresin. Zira gözler bazen görmez ama kalp her zaman hakikati hisseder. Bir kalp Allah'a bağlandığında hiçbir yara onu incitmez. Çünkü o kalp ilahi bir kudretle korunur. Belki de yolun zor olması seni Rabbine yaklaştırmak için verilmiştir. Unutma, en güzel çıkışlar en dar yollardan olur. Her düşüşünde Rabbinin seni kaldıracağını bilerek kalk. Çünkü seni en iyi O anlar, en güçlü O tutar. İnsan ne kadar yalnız hissetse de Allah'a yöneldiğinde kimsesiz değildir. Onun yanında yalnızlık yoktur. Rızkı veren Allah ise neden endişe ediyorsun? İnsan dünya yolculuğunda hep bir arayış içindedir. Bazen huzur, bazen mutluluk, bazense anlam peşinde koşar. Ancak bu arayışların en derini ve en hakikisi Allah'a olan yakınlığı bulma yolculuğudur. İnsan ne kadar dünyaya dalarsa ruhu o kadar susuz kalır. Oysa Allah bize sürekli hatırlatır ki kalpler yalnızca onu anmakla huzur bulur. Dünyanın geçici hevesleri insanın ruhunu tatmin etmez. Ne kadar çok şeye sahip olursak olalım, içimizdeki boşluk ancak Allah'a yöneldiğimizde dolar. Hayatın karmaşasında unutulan şey, ruhun aslında Allah'a muhtaç olduğudur. Onun zikri, ruhun gıdasıdır ve bu gıda olmadan insan ne yaparsa yapsın bir eksiklik hisseder. Allah'a yönelmek, onu zikretmek ve onun sevgisiyle kalbi doldurmak, insanın gerçek huzuru bulmasına vesile olur. Ne mal, ne makam, ne de şöhret insana kalıcı bir mutluluk verir. Fakat Allah'a yakın olmak, ruhun en büyük tesellisi ve mutluluk kaynağıdır.
Dünya hayatı aldatıcı süsleriyle insanı cezbedebilir ve geçici heveslerin peşinde koşturtabilir. Ancak bil ki gerçek mutluluk ve huzur yalnızca Allah'a yakın olmakla bulunur. Ne kadar dünya nimetlerine sahip olursan ol, kalbindeki boşluğu dolduracak tek şey ona olan bağlılığındır. Gönlünü dünya hırslarından arındır ve ahireti unutmadan yaşa. Çünkü bu dünya yalnızca bir imtihan yeridir. Kalbin Allah'ı andıkça ve onun rızasını gözettiğinde ruhun gerçek huzura erer. Yönetici, makamının bir nimet değil, bir sınav olduğunu asla unutmamalıdır. Çünkü adaletle hükmedenler, kıyamet günü Allah'ın gölgesinde korunacak olanlardır. Halkın her duası, adaletin ve merhametin bir yansımasıdır. Zalimlik ise ahirette hesap gününün en ağır yüküdür. Öyleyse mazlumun ahını almaktan sakının ve her adımınızı adaletle atın ki Allah'ın rızasını ve kulların sevgisini kazanasınız. Makamlar fani ama yapılan her iyilik ve zulüm ebedi terazide tartılacaktır. Bu yüzden kalpleri sevindirin, hakları gözetin ve emanete sadakat gösterin ki huzurla anılasınız. Hayatın en büyük kazançlarından biri, insanın kendisini bilmesidir. Kendini tanımak, hem zayıflıklarını hem de güçlü yönlerini kabul etmekle başlar. Bazen insan hatalar yapar, yanlış yollara sapar. Ama önemli olan o hatalardan ders alıp yeniden doğru yolu bulabilmektir. Kendini suçlamak yerine hatalarını birer öğreti olarak gör. Her adımda kendini geliştir, daha iyi olma yolunda çaba göster. Çünkü insanın en büyük düşmanı kendi nefsidir. Nefsini terbiye etmezsen dünya seni bir girdap gibi içine çeker. Ama iradeni güçlendirdiğinde hem dünyada hem de ahirette kazanan sen olacaksın. Unutma ki Allah senin çabanı görür ve senin niyetini bilir. Yeter ki her adımında samimi ol, her başarısızlıkta yeniden ayağa kalk. Başkalarıyla yarışmak yerine kendinle yarış. Çünkü en güzel zafer, kendi nefsine karşı kazandığın zaferdir.
Gök yarıldığı, yıldızlar saçıldığı, denizler yarılıp akıtıldığı ve kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman herkes yaptığı ve ertelediği şeyleri bilecektir. Ey insan! Seni yaradan, düzenleyen, dengeleyen ve senin organlarını dilediği biçimde oluşturan, çok cömert olan Rabbin konusunda seni aldatan nedir? Rabbinin ayetleri kendisine hatırlatıldığı halde bunlardan yüz çeviren ve işlediği günahları unutandan daha zalim kim olabilir? Bu yüzden biz onların kalplerine Kur'an'ı anlamamaları için perdeler ve kulaklarına da bir ağırlık koymuş bulunuyoruz. Sen onları doğru yola ne kadar çağırsan da onlar bu durumda asla doğru yola ulaşamazlar. Ama Rabbin çok bağışlayan ve rahmet sahibi olandır. Eğer o yaptıklarından dolayı onları cezalandıracak olsaydı, onlara cezalarını hemen verirdi. Ancak onlar için vaat edilmiş olan bir süre vardır ki, bu süre geldiğinde artık azaptan kurtulmak için hiçbir çıkış yolu bulamazlar. Bunun kanıtı, geçmişte zulmetmeye başladıklarında kendilerini yok ettiğimiz şu kentler, ülkelerdir. Gerçekten de biz onları yok etmek için kendilerine bir süre belirlemiştik.